Mevla nasir ola ehli imana, Mevla nasir ola ehli imana, kendi idhal ede dar cinane. Lütfiye sen bir bak devri zamane, Aceb Allah bizi kabul eder mi? Aceb Allah bizi kabul eder mi? Aceb Allah bizi kabul eder mi? Erzurum'un karlı palandöken dağlarının şahbazı ve kartalı, iman İslam atlası, feyz-i füyüzat menbaı cudu sehavu ata abidesi, Alvarlı Muhammed Lütfi Efe, Nakşibendiye tarikatı meşayihinden. Anadolu'yu 900 yıldan beri İslamlaştıran insanların virdü zebanı böyle dedi. Cenab-ı Hak onlardan bizleri ayırmasın. Allah'ım acep Allah bizi.